Arkadaşlar, yavaş yavaş sona geliyoruz artık. Güzel bir şarkıyla bitirelim istiyoruz.
Dişlerimi fırçalarım şarkısını bilen var mı aranızda? Oo, bayağı da bilen varmış.
Peki dişlerimi fırçalarımın dansını bilen var mı? Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Şimdi hep birlikte.
Hadi bakalım, hep beraber ayağa kalkıyoruz.
Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara.
Haydi herkes ayağa kalksın bakalım.
Harikasınız. Muhteşem. Bence bunu da bayağı biliyorlar. Ne dersin Minki?
Bence de.
Ama biz yine de Kukuli'yi ortaya alalım. Bir deneme yapalım önce. Çünkü biraz sonra bu dansı arkadaşlarımızla hep beraber yapacağız.
Hadi bakalım, hep beraber yapıyoruz.
Arkadaşlar, siz de ayağa kalkıp Kukuli'ye eşlik edebilir misiniz lütfen? Bir, iki, üç dediğimizde Kukuli dans yapmaya başlayacak. Siz de ona eşlik edeceksiniz. Hazır mıyız?
Hazırsanız bir, iki, üç deyince başlıyoruz o zaman. Bir,
iki,
üç.
Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Harikaydınız. O zaman herkes hazırsa son şarkımızı söyleyebiliriz artık.
Unutmayın, şarkıya hep beraber eşlik edip dansı da hep beraber yapacağız. Hazırsak son şarkının anonsunu sana bırakıyorum Minki.
Hay hay. Ve son olarak karşınızda efsanevi Dişlerimi Fırçalarım şarkısı.
Haydi bakalım, herkes hazırsa başlıyoruz. Herkes kalktı mı ayağa arkadaşlar? Bakalım en güzel dişlerini fırçalayan hangi arkadaşı? Dansımıza hep beraber eşlik ediyoruz.
Hadi.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım. Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım. Bembeyaz bütün
Harika dansçılar görüyorum buradan.
İyi bakarım günde iki kez mutlaka
Haydi bakalım hep beraber.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara.
Harikasınız.
Hop hop.
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım. Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım. Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım. Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara.
Harika gözüküyorsunuz arkadaşlar.
Minki sen de fırçala, Minki sen de fırçala, Kukuli sen de fırçala, haydi sen de fırçala.
Kocaman alkışlar.